Ee, köz kırmızı biber çorbası için malzemelerimiz altı kırmızı biber, bir çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı biber salçası, bir soğan, iki çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı tepeleme un, zeytinyağı, tuz ve su.
Seviyorum.
Üzeri için de krema diyoruz.
Tavuk. Sevgili seyirciler, şimdi soğanlar zeytinyağıyla kavruldu.
Evet, soğanlarımız. Hı hı.
Buranın üzerine hemen tereyağı, bak tereyağını vereceğim ve devamında ise un ekleyeceğim buraya.
Bu kıvamını vermesi için değil mi?
Tabii çünkü kıvamını e, krema şeyde, üzerinde.
Krema kullanıyoruz. Ha, en son koyacağız.
Krema olsa da olur, olmasa da olur.
Ha ha.
Kremayı baştan içine koyarsak rengini yavan oluşturur.
Ha ha.
E, onun için e, şey yapmak gerekiyor.
En son ekliyoruz.
E, en son koymak gerekiyor. Onu yani sadece şey servis ederken böyle bir iki kaşık gibi.
Hı hı.
Güzel şey versin, tat versin diye. Heh, şimdi burada tereyağı, soğan, zeytinyağı, un birlikte kavruluyorlar sevgili seyirciler.
Kavruluyor. Biraz sıcak oldu sanki.
Kavrulduğu anda verilecekler var. Onlara da geleceğim şimdi. Soğuk su ayarlıyorum çünkü soğuk suyla kıvamını açmak lazım.
Biraz daha var herhalde, baktı çünkü.
Muharrem de kardeşim oradan bir şey oldu olmadı diye.
Bunu bile oldu mu bu acaba? Bilemedik ne yapacağımızı.
Geliyorum. Hemen geliyorum kardeşim. Dilara Hanım buradaki şu bu tenceredeki çalışmayı bir göreyim. Oo güzel.
Tencereyi de zor görüyorum biliyor musun böyle.
Çünkü şey ee, ten, tencere
Derin bir tencere.
Tantuni gibi oldu lan.
büyük büyük bir tencere.
Evet.
Minnak.
Ha şuranın şey gelsin, koku gelsin.
Hı hı.
Koştum efendim, size koştum. Ee, bu arada şey destek versin bize Korhan Beyciğim. Siz şey yapın.
Evet, ben buradan Muharrem'i motive ediyorum ya.
Heh, hadi biraz da siz çevirin efendim.
Harikasın. Vallahi mı?
Buyursunlar.
Hadi bakalım.
Şey olsun, birbirinize dayanışmalı böyle paylaşmalı olsun.
Bir ayağa kalktım hemen.
Heh, güzel. Terenin kokusu geldi mi?
Muharrem kabasını almış gerçi ya.
Gel Muharrem'im. Bak şuradaki kokuya ve lezzete gel kardeşim.
Hmm.
Bak.
Vallahi iyi gidiyor işte böyle mutfak işleri efendim.
Şimdi sevgili seyirciler, salçayı dökelim.
Yemek pişirmeler.
Dökelim kardeşim.
Buyursunlar.
Ev yapımı salçalar dökülüyor.
Siz nasılsınız?
Çanakkale küçük sudan,
Siz
Küçük kuyu.
küçük kuyudan ee, gelemediler.
nasıl gidiyor? İyi mi?
Geldilermiş.
Abi inşallah getireceğim sana.
Tamam, bekliyoruz.
İnşallah getireceğim.
Bu sene inşallah seyircilerimize de domates salçası, ev yapımı domates salçasının tarifini e, paylaşacağız.
Ah ah.
Şu an tuza yatırdık. Suya da e, süzdürüyoruz. Süzgeçte.
Bunun suyunun tamamen çekmesini bekleyeceğiz değil mi?
Ee, Kurban Bayramı yaklaşıyor dedik. Tabii Kurban Bayramı öncesi bizim burada Yeşil Elma'da kurban eti neresinden kavurma yapılır? Neresinden sucuk yapılır? Neresinden neler kesilir? Ee, nasıl dolaba kaldırılır? Paylar e, paylaştırıldıktan sonra hani bitirilemediği takdirde onlar nasıl muhafaza edileceğinin
Nasıl muhafaza?
Abi çok...
detaylarını inşallah önümüzdeki hafta Kurban Bayramı öncesi Yeşil Elma'da değerli dostlarımız, kardeşimiz Recep, e, amcası Reşat, ikisi gelecekler veya bir de Muharrem'de gelir mi bilemiyorum. Sucuk yapımını da paylaşmak istiyoruz.
İnşallah inşallah.
Gelirim, gelirim, gelirim.
He.
Ben eti seviyorum, evet.
Hadi.
Bir
Hadi bakalım. Evet, şimdi sevgili kardeşim soğuk suyu koyduk. Kıvamı açıldı. Ş- e, üzerine sıcak suyunu da ekleyelim.
Oktay Ustam bu suyunu çekiyor gibi.
Sıcak. Çekti mi?
Yani az kaldı gibi. Devam edelim mi böyle?
Karıştırın lütfen. Gel, Muharrem yakala orayı.
Yoksa bir işlem gerekiyor mu?
Ka- etler kaçıyor. Yeterli. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben yapayım dedim de arkadaş.
Şöyle bir tıkırdasın.
Ya yapayım mı?
Ya yapıyorum dur.
Hareket. Hazır mı?
<laughs> Lütfen.
Evet, kaynadı. Sevgili seyirciler, kıvamı içinde e, köz kırmızı biber, tereyağı, soğan, e, domates salçası, biber salçası.
Ha? Pek düzgün olmadı ama.
Kıvam güzel, böyle mis gibi güzel koku da
Olduğu kadar.
Yani.
geliyor. Şimdi çorbamızı hemen e, servise alalım.
Şuraya geleyim o zaman. Oradan da yetişemedim ya.
Evet. Heh, ya, yanmayın efendim. E, o dönüyor, aynı man şeyde devam etmemiz lazım.
Şöyle.
Korhan Beyciğim.
Aynı çizelgede değil mi?
Tabii tabii.
Yapamadım ama ya.
Yani şimdi o yuvarlak bir tabak ya. Onun e, o dönebilen e, usulü böyle bir yelpaze şeklinde olacak orası.
Arkadaş ne kadar yeteneksizim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yapacağım, yapacağım.
Çorbamızı servise alıyoruz sevgili seyirciler.
İş aldım başıma ya.
Kadar güzel görünüyor.
<laughs>
Dökmüş müyüm?
biraz döküldü, onu da sileyim bari.
Döküldü. Teşekkür ederim kardeşim.
Hmm.
Allah razı olsun. Evet. Şöyle silelim.
Ben de orası. Orası bende abi.
Çorbamızı servise aldık sevgili seyirciler. Güzel. Buranın üzerine şimdi çorbanın üzerine bir de krema vereceğim. Kremamızı da verelim. Bugün haftanın son günü. Önümüzdeki hafta sevgili seyirciler bayram haftasına giriyoruz. Tatlılar, ondan sonra kavurmalar, e, sucuk, kıyma, da, e, et çeşitleri hepsi inşallah Yeşil Elma'nın mutfağında olacaklar. Krema lütfen yukarı çıkar mısın lütfen? Bekliyorum çıkması için. Çıkacak şimdi. Çıkar mısınız lütfen?
Mühendislik problemine döndü yemin ederim ya.
Hadi çıkın. Çıktılar.